Toplumcu Demokrasi Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Doktor Suphi Hüdaoğlu, hamileliğin yasa dışı sonlandırılması olaylarının gerekli denetimlerin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılamamasından dolayı yaşandığını iddia etti. TDP Basın Bürosu aracılığıyla yaptığı açıklamada Hüdaoğlu, hamileliğin yasa dışı bir şekilde sonlandırılmasını hem insanlık hem de hekimlik adına yapılmış büyük bir yanlış, söz konusu olayların yıllardır yapıldığının ortaya çıkmasını da denetim görevini yapması gereken Sağlık Bakanlığı'nın görevini yapmadığının göstergesi olarak değerlendirdi. Hüdaoğlu devlet yapısının hantal olduğunu, ilgili kurumların görevlerini yerine getirmediğini, sağlık sisteminin kayıtlı olmadığını, dolayısıyla her isteyenin her istediğini yaptığı bir düzen yaratıldığını savundu. Başbakan Ömer Kalyoncu ve Sağlık Bakanı Salih İzbul'un konuyla ilgili tüzük eksikliği ve yasal boşluklar bulunduğu yönündeki açıklamalarına da işaret eden Hüdaoğlu, yasa ve tüzüklerle ilgili eksikliklerden şikayet eden siyasiler aslında kendi görevlerini yıllardır ihmal ettiklerinin itirafını yapmaktadırlar dedi.